LoadMuscle Logları serisinin ikinci videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün üzerinde çalıştığım yeni bir özellikten bahsedeceğim. Bu özellik antrenman özeti ekranındaki U I değişiklikleri ve aynı zamanda antrenman özeti kartının hem sosyal medya platformunda paylaşılabilmesi hem de cihazınıza resim olarak indirebilir olmasından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ben şu anki versiyonu kendi cihazımdan ekran görüntüsü alarak başlatacağım. Bunu da video özetinde buradaki ekranla yan yana getiririz. Şimdi bu ekranda bu taraf Türkçe, bu taraf İngilizce oldu ama <laughs> neyse, önemli değil. Buradaki localization çalışmaları devam ediyor şu anda. Şimdi buradan son kullanılanlardan sonuçlara geldiğimizde bizim antrenman özetimizi görüyorduk. Gördüğünüz gibi mükemmel bir U I var şu anki sürümde. <laughs> Burada küçük küçük kartlar içerisine dakika, kalori ve egzersizler vesaire yazmışız. Altta da egzersizler listeleniyor. Bu ekranda bayağı güzel değişiklikler oldu. Şimdi buradan asıl gelelim yeni versiyonda olacak şeye. Bu taraf şimdi yüzde sıfır, buradan bize bir şey gelmezdi. Şu tamamlanana gelelim. Results'a tıkladığımızda artık yeni antrenman özeti kartı bu şekilde gelecek. Bu özelliği bana önerdiği için yakın arkadaşlarımdan olan Ahmet Gündağ'a teşekkür ediyorum. Ahmetciğim, teşekkür ederim canım. Kendisi demişti hani otururken bu ekranın U I'yi çok kötü. Hem bunu iyileştir hem de insanlar böyle şeylerden etkileşimi severler. Burada sosyal medyada paylaşılabilecek bir şekilde bir kart yapısı oluştur diye. Ben de bu U I tarafında bayağı bir uğraştım. Bunun öncesinde farklı farklı versiyonları vardı bunun. Hatta size şuradan göstereyim ben. Bakın şöyle bir ekran yaptım önce bir. Burada bir kartlar içerisinde. Bunu beğenmedim. Sonra bu tarafa geçtim. Burası biraz daha böyle fena değildi. Sonra bunu beğenmedim. Böyle bir U I yaptım. Sonra bunu da beğenmedim, alt taraftaki yapıyı. Buna pek uygun gelmedi. En sonunda bu yapıda artık dedim ki kalayım. İnsanlar bunlara göre geri bildirimler versinler. Ona göre burayı güncelleyeyim dedim. Hatta alt tarafı hiç güncellemedim. Bu taraf şu anda bu şekilde kalıyor. Belki ileride bunlara bir tıklanabilirlik getirebiliriz. Tıkladığımızda ilgili egzersiz ekrana gitsin vesaire. Ve yine ileride mesela bu bir versiyonu olur. Şurada kaydırma yaparız. iki üç farklı versiyon olur bu kartların. Atıyorum kalori başka yerde olur veya bu kare olmaz yuvarlak olur. Farklı farklı versiyonlarıyla kimin hangi U I hoşuna giderse onu indirip onu paylaşabilir olsun sosyal medya hesabında diye. Şimdi bugün günlerden salı. Yarına kadar da yine bir yapacağım işler var. Artık yarın iOS tarafına ve Android tarafına build alırım. Review'u da göndermiş olurum. Muhtemelen Cuma'ya kadar bunlar onaylanmış olur. Yani Cuma günü bu özelliği artık LoadMuscle'ın uygulamasında kullanabiliyor olacağız. Umarım sizin de hoşunuza gidecek bir özellik olur. Uygulamayı indirip, kullanıp geri bildirimler vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum ve kapatıyorum.